Hocam sürekli adet sancısı çekiyorum. Endometriozis olabilir miyim?
Evet, çok büyük ihtimalle endometriozissin. Bunu neden bu kadar kesin söyleyebiliyorum? Çünkü pelvik ağrı dediğimiz adet dönemlerinde çok şiddetli ağrısı olan ve özellikle de genç kızının başından beri ve ilerleyen dönemlerden sonra da yine de bu ağrıları çekiyor olan kişilere üçte bir ihtimalle endometriozis oluyorlar. Peki biz bunları nasıl anlıyoruz? Biz bunu yapmış olduğumuz jinekolojik muayenelerde hem ultrason bulgularıyla anlayabiliyoruz, hem de bazen bu hastalar bize hiçbir zaman başvurmayıp ilerleyen zamanda evlendikten sonra çocuk olmama şikayetiyle geldiklerinde yaptığımız değerlendirmelerde bu hastaların yine endometrioz olduklarını anlıyoruz. Aslında bunu anlamak çok da zor değil. Sadece gideceğiniz bir jinekolojik muayene sonrasında yapılacak ultrasonla çok kolaylıkla eğer endometrioziniz ve endometriomanız varsa, ki bu demeye çalıştığım şey çikolata kisti olarak da halk arasında bilinen şey, çok kolaylıkla saptanabiliyor ve tedaviler düzenlenerek bu ağrıları çekmeniz azaltılıp ortadan kaldırılabiliyor. Lütfen siz de bu ağrılara eğer sahipseniz muhakkak muayeneniz olun ve bu ağrıları daha fazla çekmeyin. Sevgiler.